Merhaba, bugün e, Nevşehir'deyim ve size vlog çekmek istedim. E, bugün Avanos'tayız sanırım. E, kahvaltı etmeye geldik. Normalde biz sabahtan şey balonlara gidecektik ama gidemedik. Neden? Çünkü saati geçti. Yarın sabah gideceğiz, size gösteririm balonları. Arkadaşlar şöyle bir köprü var. Ben çok korkuyorum. Çünkü benim yükseklik korkum var. Ve bu köprü sallanıyor. Ben gerçekten çok korkuyorum. Bana yardım edin. <laughs> Önde arkadaşım var, bana yardım etmiyor. Ben çok korkuyorum. Bana yardım eder misiniz? Nevşehir'deyim. Bakın ama burası çok güzel. Ama ben korkuyorum. Kenan abi video çekiyorum.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. YouTube'a atacağım.
Çek çek.
Nasıl? Herkes niye aşağıya bakıyor? <gasps> Atlayacak. Dur dur hemen video çekeyim.
Ne oluyor?
Atlayacaksanız YouTube videosu çekiyorum.
Atlayacaksanız hemen bir.
Çağrı bak, atlayacaksan video çekiyorum.
Ünlü olursun.
Valla atlayayım mı?
Çağrı hemen ünlü.
Atla.
Ama üstüm üstüm müsait.
Ay sallamayın sallamayın sallamayın. Sallama sallama sallama, korkuyorum, sallama.
Dur, sallanmıyor, kendi kendine sallanıyor.
Niye böyle oluyor?
Bak bura derin değil, yoksa
Oğlum sallamayın lan. Ben daha gencim.
Sen mi gençsin?
Atla.
Videoya ne demek istersiniz?
Hiçbir şey. Çocuk S F L.
Videoya ne demek istersiniz?
Kapat artık demek isterim ben.
Kapatmayacağım, ben bunu YouTube'a atacağım.
YouTube'a mı?
Evet.
Çek bakayım nereye.
Yalamam ben.
Buradan. Bu kadar yani.
Siz kaçıncı sınıfsınız? Ey, çok korkuyorum. Kral. Pişt. YouTube'a video çekiyorum, istiyorsan poz ver.
Abla yapma şöyle şeyler.
Bakın biz şurada kahvaltı ettik. Osman Efendi. Çok da güzeldi ama kahvaltı biraz şey oldu. Ee,
Hangisini seçelim?
Ne? Dondurma yemek için mi? Ee,
Ya kapat şunu ya.
Ya abi, ay video çekiyorum.
Ben de YouTuber'ım bak.
Sen de mi YouTuber'sın abi?
Haydi bakalım. Neresi çılgın seni?
Abi.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz abi. Ben... Abi bunu nasıl yapıyorsunuz? Ben hiç anlamıyorum ya.
Nasıl yapıyorsunuz acaba onu ya? Sade çikolata, çilek, limon, karamel, macchiato, karnabahar, patlıcan.
Oo. Ben bir tane patlıcanlı alayım.
Bir patlıcanlı bir karnabaharlı.
Limonlu mu abi?
Evet.
Benim en sevdiğim dondurma karamel limondur. Abi dondurma elimdeydi.
Haydi bakalım. Kanka.
Bu adama gelin. Karamel limon abi.
Bu adama gelin arkadaşlar.
Bu adama gelin. Bu adama gelin arkadaşlar.
Bu adam Kapadokya'nın en çılgın adamı.
Ya abi hep aynı şeyi yapıyorsun.
Kız tutsana kız tut tut. Kanka sen neyi istiyorsun?
Ben istemiyorum abi.
Ya gel bakalım ya. Buraya gelip dondurma yemeden gidip.
Evet, buraya gelip dondurma yemeden gidilir mi?
Allah aşkına ya.
Osman Efendi dondurmacısına gelin.
Yakışır mı hiç ya?
Nevşehir'e gelirseniz mutlaka Osman Efendi dondurmacısına uğrayın. Ya abi. <laughs> Çok teşekkürler abi.
Kankacığım sana ne veriyor?
Sadece limonlu alıyorum.
Sade küfte arkadaşlar. Oo bu çok çılgınmış ya. Nerede ya?
Siz Nevşehir'de mi yaşıyorsunuz?
Nerede? Çılgın olmuyor ya.
Çiçekler çok güzel.
Topu elli lira. Bu şekil size elli lira. Kankalarım. Torpilli yani grup olduğunuz için.
Kart geçiyor mu abi?
Kart, senet, hatır, gönül.
Abi ben taksitle ödeyebilir miyim? <laughs>
Gel böyle aşağı gel. En iyisi de burada var. En iyisi de bende var.
Abi siz o abiyle şey mi yapıyorsunuz?
Kim?
Kapışma mı yapıyorsunuz?
Şöyle bir etrafıma bakıyorum. Başka dondurmacı göremiyorum.
Oo.
Yes kanka.
Ali.
Düştü bak. Ali düştü.
Kapadokya'nın en iyi dondurmacısı.
Kanki. Ya bana
<laughs> Lan oğlum sen sade külah mı yiyorsun lan? Ha. <laughs> Bu arada milli sporcuymuş arkadaşlar. Ege Yazıcıoğlu. Ee, buz okeyinde milli sporcumuz.
Özgür. Bozcağızı.
Ege sadece pilav mı?
Bu sürpriz.
Ay, Ali.
Yok yok. İçinde şey varmış, vanilyalı varmış. Neyse arkadaşlar ben bunu yiyeyim sonra devam edeceğim videoya. Arkadaşlar bu arada e, Osman Efendi dondurmacısında bu çeşitler de varmış. Gelin. Çok güzel, çok lezzetliler.
Seninki neydi?
Bu arada şurada da bir dondurmacı var.
Kanki. Ya gelin bakalım ya.
Yani burası dondurmacı şehri falan herhalde. Şurada da dondurmacı var.
Bugün var ya bugün İstanbul enerjisi geldi bana.
Oo. Bak, Kapadokya'nın en iyi dondurmacısı.
İstanbul'dan mı geldiniz? Kız niye beni dondurma
Bu adamdan dondurma ye.
Lan oğlum dedim ne oluyor?
Ben vanilyalı verecek.
YouTube'a atacağım. Hadi gidelim. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim kanka, sen YouTuber mısın?
Evet. otuz bin abonem var.
Oo, oo, kankalarım geliyor.
Hadi bakalım.
Biz yiyoruz ya. Kolay gelsin.
Sana demedim.
Bana ne? <laughs> Bakın. Dondurma illa. Bana sormadı ki. <laughs> Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Kapadokya'nın en iyi eşyacısı burası mı?
Sanki öyle mi gibisin?
Evet öyle bence. Hı hı. Neyse ben e, e, devam edeceğim sonra, tamam mı?
Evet, güven.
Şu an işte tekrar Göreme'deyiz. Güvercinlik Vadisi sanırım burası. Ee, video çekiyoruz. Hey!
Hi. Hey.
I'm recording YouTube video.
Hi. <laughs>
<laughs> Çok tatlılar. Evet öyle, burası çok eğlenceli. Çok seviyorum. Nevşehir seni çok seviyorum. Şu an çok güzel bir yere gel.
Ya YouTube değil, fotoğraf.
Olsun. Hocam video ne demek istersiniz? Bakın mağara. Burada bir taşa oturduk. Öyle bekliyoruz. Bakın Şili bayrağı. Turistleri çok seviyorum. Lan Tuna Tavus sandım. <laughs> Tuna Tavus sandım. Tuna Tavus sandım şu adamı. Neyse. Aa! Şili bayrağı tekrardan. Şilililer bastı Nevşehir'e. Çok seviyorum. Arkadaşlar az önce burnumda sümük olabilirmiş. Çok özür dilemiyorum. Bir tane fine sheet buldum. Ee, arkadaki yeşilli çok beğendim. <laughs> Öyle. Bakın ne şapkası buldum. Şu an çok mutluyum. Az önce bir Koreli adamla sohbet ettik.
Tuvaletim geldi, onu ne yapacağız?
Adamın adı Jun'muş. Squid Game konuştuk. İşte Türk lokumu denedim.
Aferin.
Ben az önce Güvercinlik Vadisi'nde izledim de yanlış söylemişim. Burası Güvercinlik Vadisi'ymiş. Bakın böyle çok güzel bir şey var.
Çok güzel olacaktı dediğim gibi. Aa, oradaki ne?
Ve e, burası manzarasıyla ünlüymüş. Bakın fotoğraf çekinmek, çekilme yeriymiş yani. Çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, burayı görüyorsunuz. Güvercinlik Vadisi. Burası genelde fotoğraf çekilen bir yermiş. Ee, öyle. Güvercinlik Vadisi.
Nazar boncuklu ağaç da genelde sevgililer e, onu bağlıyorlarmış. Neden? Ayrılmamak için. Yani sevgililer bunu oraya bağladığında ayrılmıyorlarmış. Şimdi A T V sürmeye gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Ben çok korkuyorum. Aslı kullanacak. Ee, orada görüşürüz. İnşallah video çekebilirim. A T V'nin oraya geldik. Aslı sürecek. Ben de yanında duracağım. Çok heyecanlıyım.
Ya oğlum kızı tek bırak.
Arkadaşlar şimdi e, A T V için bindik. Çok korkuyorum. Ee, ama her şey yolunda. Acaba çekebilecek miyim giderken bilmiyorum. Aslı kullanacak. Ne düşünüyorsun?
Öğrenmeye çalışıyorum şu an.
Çok hızlı gitmiyor da. Ben korkuyorum ya. Benim yüksek e, şey hız korkum var. Aslı sen yine çok hızlı gitme de. Az önce zincirleme bir kaza yaptık. Onun görüntüsünü koyarım. Ananı sikeyim yine yaptık. <laughs> Kanka ne yaptın? Şimdi e, geri döneceğiz A T V ile geldiğimiz yolu. Ve şaka gibi gerçekten benim, benim ben yanmışım. Yani yaz ayında mıyız? Ben niye yandım? Şu an yanlış söylemezsem Paşa Bağlar'dayız. Şöyle şeyler var. Güzel şeyler var. Ama çok acıktık. O yüzden yemek yemeye gidiyoruz. Burada bir gözleme varmış. Oraya gidiyoruz. Ee, dur. Arkadaşlar ben ee, en son A T V'den çıktıktan sonra gittiğimiz yerleri çekmeyi unuttum ki zaten çok da bir yere gitmedik. E, çünkü çok uykumuz olduğu için biz otobüste kalıp uyuduk. Neyse şimdi otele geldik. Size oteli gösteriyorum. <laughs> Ee, bur- buradayız. Burası bizim otelimiz. Otelin içine girdiğimizde de içini göstereceğiz. Az sonra bir e, yirmi dakika sonra da akşam yemeği yiyeceğiz. Oteli bayağı beğendik. Ee, öyle. Yarın sabah erkenden kalkıp balonlara gideceğiz. Ondan sonra başka şeyler de yapacağız. Hepsini çekmeye çalışacağım. Unutmam, unutmazsam inşallah. Balonları inşallah çekerim. İnşallah. Evet, şu an saat yedi falan ve şu an neredeyiz? Geldik. Çok güzel gözüküyorlar. Hint bir çiftle, kadın ve erkek yani, fotoğraf çektim, tanıştım. Çok güzel, o fotoğrafları koyarım.
Şu an gidiyoruz. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel, çok tatlı. Zaten turistler ayrı tatlı. Asyalıları çok seviyorum. Ve bir şey fark ettim. Burada Orta Asyalı çok fazla var. Yani diğer yerlere kıyasla diğer yerlerde normal Asyalı vardı. Burada Orta Asyalı çok fazla var. Öyle. Bugün başka yerlere daha gideceğiz. Şey yaparım. Bir de çekerim. Şu an yeraltı müzesindeyiz ama ben korktuğum için girmedim. Ee, onların yani girenlerin çıkmasını bekliyorum. Öyle şu an bekliyorum yani, öyle hiçbir şey yapmıyorum. Böyle buradan direkt eve gideceğiz. Yani buradan sonra da Nevşehir'den dümdüz eve gideceğiz. Ee, belki arada molalar, molalarda falan çekerim ama sanmıyorum. Ama eğer çekersem, ee, pardon eğer çekmezsem görüşürüz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.